Kanka sende mi?
Bende Raptor yok galiba kanka.
Kanka Raptor'u vereceklerdi ya yayından birileri.
He tamam. Kim verecekse Raptor'u gelin kanka.
O arkadaşlar o arkadaş buradan bilmiyorum. Buradaysa
Enver ne basacaksın?
Ya Kardo ben rap götürüyorum bugün. Şu seti tamamlamaya çalışıyorum ufak ufak. sekiz, dokuz, on götürmeye çalışıyordum. Ama şey işte ne basalım?
Aliço kanka siz ayarlarsınız.
Bilmiyorum ki. Rap'ten mi yürüyeceksin?
Rap gideceğim ya bugün.
<clears throat>
yirmi vereyim kanka ben sana da.
Ne?
yirmi.
Geleyim.
Karakterleri sokayım.
Kanka e, heh, bundan mı aldın? Tamam.
Auriel'den aldım kanka.
Tamam kanka o bizden zaten.
Zaten ilkini S alırsak ikinciyi bir daha basmayacağım burada. Lan oğlum çitini yaktık ya amına kodum yerinde. Görmüyor musun? Yaktık ya. Kanka. Görmüyor musun?
<clears throat> Kanka.
Allah aşkına. Efendim kanka.
İso ne yaptın İso?
Draki'ye geçtim kanka.
Oğuz, Oğuz ikinciyi sen basıyorsun. Oğuz kaybolma bir yere.
Tamam buradayım ya.
Kanka sen burada mısın Eli? Kusura bakma ya. Ben böyle bir başladım mı küfür işlerine rahat edemiyorum, duramıyorum. Az kibar olun chat, küfür etmeyin. Hoş geldin.
<laughs> Sen küfür ediyorsun, chat etmiyor.
Ya bu chat'in terbiyesi.
İsmail sesi bana niye gelmiyor?
Şey kanka nasıl gelmez ya? C T R L'ye basmıyorum kanka, ondan gelmiyordur.
Şeyi alsana.
Ha.
E, ot- otoyu alsana onu. Ses girişini.
Şey demin otoda da şeydeydi de kanka. Dur bakayım alayım. Konuşamıyorum da şu ara amına kodum ya. Chat küfür etmeyin chat. Allah aşkına küfür etmeyin chat. Chat küfür etmeyin. Ne kadar terbiyesiz oldunuz siz böyle ya. Küfürbaz oldunuz böyle.
Şu an bakıyorum chatte bir tane küfür eden adam yok.
Allah Allah. Aliço bu ne bileyim kanka böyle çok ya da yayından D gelecek demiş.
Ya
Domal bebeğim. Domaldı. Attık.
Hemen gösterme. Yürü biraz.
Hadi inşallah.
Altı çöp atmışsın değil mi?
İli kanka kulaklarını kapa şimdi.
Ya S çıkarsa?
Hakan S çıkarsa zaten tamam mı kanka? Yani bir şey demiyorum da bizi S ile A'yı aldık zaten de ortası D atıyor işte. Bizde sıkıntı ortası.
Ha. Bir okuyup üfleyin atmadan.
Hemen söyleme ha İsmail. Biz de görelim.
Yüce İsa aşkına.
Bak bakalım.
D gelecek demiş biri. S geldi, rahat ol. Haydi bakayım.
S geldi bence de ya.
S çıktı, aç. Açıyorum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bize söyleme.
Söyleme şimdi.
Aa güzel.
Oh.
Ya ne oldu?
Oh be.
Ne oldu?
Helal be. Ben sana bir şey diyeyim mi? Oğuz bunu S basacak amına koyayım. Bak gör.
Oh. Oğuz.
Şimdi ben sana bir şey daha söyleyeyim mi İsmail?
E kanka söyle.
Sanki S çıkaracağım. Ben de özgüvene de bakalım.
B yazanlar. Kalkın siktirin gidin.
Helal lan chat.
Chat.
Helal lan chat.
Helal. Vallahi helal.
Helal lan size. Bak benim dolar resimlerini de atıyorlar.
Helal lan chat. Dolar. Dolar atın beyler.
Hazır mıyız? Koyuyorum gidiyorum İsmail.
Koy git. Koy çocuğu. Ver çocuğu.
Bek. Bir tur daha. Bir tur daha.
Çocuk sakat çıkmasın yalnız.
Çık lan bir S ne olacak amına koyayım.
Hadi lan çık amına kodumun yerinde.
İçinde neyin var? İçinde neyin var amına koyayım ya.
Çık amına kodumun yerinde. Hadi.
İçinde neyin var amına
Sövmeyin.
Hadi be.
Chat sövmeyin. Küfür etmeyin amına kodumun yerinde ya.
Hadi be. Hadi be.
İçinde neyin var?
Küfür yok amına kodumun yerinde. Küfür yok.
Küfür yok, sikerim ben ağzı chat.
Küfür etmeyin amına koyayım ya.
Benim yayın değil ya, rahat rahat sövüyorum.
Amına kodum. <laughs>
Hadi bakalım.
D,
Daşakların kaç taneymiş görelim Oğuzcum.
D çıkarsa zaten bu Draki işini artık sonlandırırız beyler. Hep D aldık ortasını.
Hazır mıyız?
Yok ya. Bu sefer D çıkmayacak amına koyayım.
İnandın mı Ali Şo? Yaraydık sen inandıysan.
İnandım mı?
İnanılmaz.
İli kanka şey. Sen adamsın lan.
Helal.
dört,
Yaraydık amına kodum yerinde.
üç,
D almasa vali. Anasını sikeyim.
iki,
Çok korkuyorum.
Bir.
Ananı sikeyim.
Of.
S mi?
Of. Of.
S mi?
Oo!
Of.
S mi? Göremedik daha.
Adamsın lan sen. Sen
Oo!
Oha!
adamsın lan.
Süper.
Adamsın lan sen. Sen adamsın lan.
Oo!
Helal lan.
Sen adamsın.
Helal amına koyayım.
Sen adamsın oğlum. Sen adamsın. Adresini at bana çabuk. Çabuk bana adresini at.
Gönder canlıyı, gönder.
Helal be.
Bana çabuk adresini at oğlum.
<chuckles>
Bana çabuk
Totem dinleyin.
Gönder.
adresini at.
Totem dinleyin.
A S geldi. Evet.
Tamam mı?
Ananı sikeyim.
İsmail.
Heh.
Oha!
Uf.
İsmail totem dinleyin. Ondan sonra görüyor musun bak.
Süper ya.
Of of of.
Hakan.
Hakan totemi de yaptım bu arada çaktırmadan.
Hakan. Hakan çıkart kanka. Hakan Oğuz çıkarttım vurun masaya.
Ya.
Eli.
Eli kanka şey yapma yani sen.
Ya. Dola, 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 dola.
Oha!
Totem dediğin böyle olur.
Vallahi billahi.
Dola.
Uf be kardeşim ya.
Oha be kardeşim. Dur kıpırdama.
Vallahi billahi rahatladım ya. Öf.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Öf.
Kardeşim bir dakika chat.
Sen değil mi?
Ben ne dedim? Oğuz bunu S
Bende bende.
Hayırlı olsun.
basacak demedim mi? Dedim abi.
Böyle bir şey yok kanka.
Of.
Böyle bir şey yok. Harbi içinize doğmuş biliyor musun?
Ben dedim abi Oğuz bunu S basacak dedim.
İnanılmaz.
Chat. Ben ben daha başka ne isteyeyim chat.
Göster şunu göster.
Ah be kardeşim.
Oha be kardeşim be.
Ben daha ne isteyeyim chat ya.
İnanılmaz be kankam be.
Chat ben daha ne isteyeyim.
Çünkü bugün basma kanka. Biraz sindir.
Üçüncüyü yarın basarız kanka.
Aynen aynen.
Aynen aynen aynen.
Sakın bugün basma kanka. Müthiş şu an yani.
Chat hadi bir çekiliş yapalım bence.
O da var ya A S S olursa zaten üf amına koyayım. Çok iyi ya.
Kardeşim S T R'yi ben seçip sana verdiğim için bir Ali Çoban yazdırırsın herhalde.
Oğlum bak biz ne dedik? S S S S yazın. yirmi farklı insan yazsın. Cash dağıtacağız. S çıkaracağız. Çat. Yazdırma yazdırma.
Hay- hayatım şu anda var ya çok aşırı derecede mutluyum. Yayına gel yayına. Yayına gel. Uzun zamandır yapmak istediğim şeyi şu an yaptım. Gerçi ben de yapamadım da. Yani. Tamam tamam. Tamam tamam. Sen ben geliyorum şimdi. Ben aşırı mutluyum şu anda. Ne istersen yaparız. Bitirmedim de sıkıntı yok. Sen ne istiyorsan yapalım. Hangi yani o ne istiyorsan onu yaparız yani. Sıkıntı yok.
Kanka.
Tek taş mek taş sıkıntı yok yani.
Alişan ne kadar lan bu? Bayağı iyi bir şey galiba.
Ne istiyorsan yaparız aşkım.
Kanka deli misin ya? Şu an çok iyi. En az yani yirmi beş K diye düşünüyorum.
Ha?
Ne diyorsun ya?
<laughs> O, oyunu bırak.
Tabii.
<laughs>
Şu an beş K anca mı?
İso.
Ya kardeşim bir uza ya.
Enver.
Hayırlı olsun.
E, eyvallah Ento.
Bu işi yapıyoruz Enver.
A S mi?
Aşkım ben bir kapatıyorum.
Ha, A'ya bastı, S'yi ben bastım. <laughs>
Helal olsun. Helal olsun.
Bilgisayarı kapatacağım aşkım yani yanlış anlama.
Telefonda şu an kanka.
Bilgisayarı kapatayım sen.